Malatya mutfağından Hacı Mustafa. Yarım kilo fasulye yaprağı, 3 su bardağı kırık yarma, 1 tatlı kaşığı tuz. Sosu için 2 adet soğan, 20 adet yeşil biber, 3 adet domates, 1 yemek kaşığı tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz.
Önce yarmamızı bir ölçüyoruz. Ya ben normalde göz kararı yapıyorum ama
Aynı şekilde bu içi kiraz yaprağı da sarılıyor.
evet,
Seninki biraz farklı.
bu da yoğurtlu yapılıyor. Ama bu da yoğurtlu yapılıyor, evet.
Yoğurtlu da mı yapılıyor? Yani şu an biz bugün yoğurtlu yapmayacağız.
Yoğurtlu yapmıyoruz. Bu sebzeyle buluşacak, bir araya gelecek. Aslında yapıldığı gibi çok zor bir yemek değil. Kolay bir aşaması var. Biraz da tuz alıyoruz, yeterli. Tuzunu da koyuyoruz.
Buna böyle sos olarak güzel soğan, böyle piyazlık soğan doğrayacağız.
Soğan, evet. Piyazlık soğan doğruyoruz.
Bence muhteşem bir gün ikramı olabilir alternatif arayanlara.
Evet, günlerimizi de aslında yapıyoruz bunlardan.
Ne kadar beklesin, sosunu yapalım bir yandan.
15 dakika falan beklesin.
Beklesin, tamam.
O arada sosumuzu hazırlayalım.
Peki.
Soğanımızı şu şekilde doğruyoruz. Tamam. Bu yemek Malatya'nın oldukça eski bir yemeği. Benim babam çok severdi bu yemeği. Aslında onun için de seçtim. Hem senin sevdiğini biliyorum. Tekrar analım, yad edelim diye. Severek yediğimiz bir yemek bu.
Biraz sıvı yağ, biraz tereyağı, bir tutam sevgi. Şöyle bir kaşık mı koyayım?
Yeterli.
Tamam. Sen bana soğanlarını ver, ben burada başlayayım bence ona.
Tamam.
Bu şimdi en lezzet verici kısmı olacak.
Kısmını yavaş yavaş başlıyoruz. Önce soğanı bırakıyoruz.
Mutfağına alıştın mı artık? He?
Evet, devam her gün izlediğimiz için hiç yabancılık çekmedim. Devamı buradaymışım gibi geldi.
Nursel'cim, soğanın rengi oldukça güzel.
Bence güzel.
Evet, şimdi bu aşamada biberini döküyoruz.
Biberlerim güzelmiş değil mi?
Biber, evet.
Bir domatesi kaldı.
Bu da kızardıktan sonra domatesini koyuyoruz.
Allah'ım bu nasıl koku?
<laughs>
Sabah bir kahvaltıya denk geldim Sema abla.
Evet.
Çengelköy'e gittim. Böyle bir iki ihtiyacım vardı tahta kaşık falan almak için.
Hı hı.
Bir züccaciyem var benim. Çok seviyorum orayı. Ne ararsam buluyorum orada.
Hı hı.
Yumurta yapmış. Ne var bu yumurtanın içinde dedim, böyle kabarmış falan. Yufka koymuş. Yufka, süt, peynir, biber, omlet yapmış.
Yufka.
Onu pişirmiş. Pasta gibiydi. Çok güzeldi. İstiyorsan alayım onu da.
Domatesimiz de hazır. Soğan da oldukça güzel kavrulmuş zaten.
Nasıl nizami doğradım hepsini. <laughs> 3 domates yaptık.
<laughs> 3 domates, evet, orta.
Şöyle 250 gram kadar güzel sivri biberimiz var. 2 soğanımız var. Piyazlık yaptık ama onu da bir nasıl denir ona?
Evet.
Piyazlığın da yarısı.
Biraz daha küçüğü, evet, piyazlıktan.
Hiç bunun tabiri yok bak, hiç öyle bilemedim şu an ne diyeyim.
<laughs> Piyazlıktan biraz daha küçük soğanlarımız.
Evet. Ama piyazlık gibi. Şimdi korkuyorum akşam gün falan inecek, dışarı çıkamayacağız.
<laughs>
İstiyorsan bahçede saralım. Ha?
Bahçede saralım, evet, benim için çok iyi olur.
Vallahi evet.
<laughs> Belki yoğuracağım, ben bir ellerimi yıkayayım, yoğurayım.
Yoğuracak mısın onu? Tamam. Yoğur, çıkalım bahçede saralım. 2 bardak kırık yarma, en küçük hali. En küçük olursa biraz unlanıyor.
3 bardak.
3 mü koydun?
3 bardak. Ha.
Biraz unlanıyor, o da onun tutmasını sağlıyor. Tuz attık bir tatlı kaşığı kadar.
Tuz attık. Evet. Diğer hamurlara göre çok kolay toparlanıyor.
Ben bunu kapatıyorum. Bu hazır.
Tamam mı?
Evet.
Heh.
O ne durumda?
Bu hamuru işimiz de tamam. Bunu
Hadi bahçeye.
bahçeye çıkalım, sarmaya başlayalım.
Seko, bana 2 tane tabak getir olur mu? Çini. Ay havada bugün bir açtı açtı, güzel oldu.
Hadi şansıma inşallah çok burada olmak istedim.
Ben sizi yerim, yerim.
Umarım güzel olur. <laughs> Çok güzel, rengarenk.
Bak bak bak. <laughs> Çok tatlı.
Benim torunum gibi pıtırcık pıtırcık hepsi.
Evet.
<laughs>
Bak tesadüfen şununla şunu yan yana dikmemişiz. Çiçek açmadan bilemiyoruz ya rengini ama tamamen tesadüf olmuş.
Evet, tesadüf.
İyi olmuş.
Çok güzel bir renk uyumu olmuş, harika olmuş.
Çok güzel.
Bahçenin her köşesi zaten çok güzel.
Güzel, çok keyifli.
Evet, evet.
Ben bahçeni zaten program esnasında izlerken bayılarak izliyordum.
Değil mi?
Yani şimdi şu anda rüya gibi bu bahçenin içerisinde olmak.
Valla ne yapıyorsak sizin için, izleyici için böyle her yeri güzelleştirmeye çalışıyoruz. Gözünüz, gönlünüz açılsın diye yapıyoruz.
Çok da güzel yapıyorsunuz. Çok güzel anlar yaşıyoruz.
Evet.
Hem değişik yörelerin yemeklerini öğrenerek güzel yerleri de görüyoruz sizin sayenizde. Böyle küçük küçük
Yapraklarımızı çok iyi yıkadık. Bu çok değil mi?
bunları yok, çok bu. Şimdi ben göstereyim.
Şöyle.
Eğer şimdi şu anda çok almaya gerek yok. Şu ortasını alıyoruz.
Ha.
Şöyle yapıyoruz. Şöyle küçük. Şöyle şöyle.
İkiye mi böleyim yaprağı?
Eğer çok büyükse ikiye bölüyoruz. Daha lezzetli oluyor.
İki ucu da açık kalıyor.
Evet.
Asla dağılmıyor. Zaten içinde bir tek yarma var.
Yarma biraz daha böyle diğer dolmalar gibi olmadığı için tutucu.
Sarmanın her çeşidini yaptık. Şimdi içinde sadece yarma olanını da deneyin. Yaprağın her çeşidini yaptık. Bunda da sadece taze fasulyenin yaprağıyla yapıyoruz.
Tamam hayatım, bu bitti. Bunu haşlama aşaması için mutfağa götürelim.
Evet. Nasıl eski yemekler değil mi?
Sen mi alıyorsun? Ha.
Böyle şey, yokluk zamanı.
Evet, evet. Yok, yokluk da.
Ne sarayım demiş. Yaprak <laughs> koparmış sarmış eskiler.
Şimdi buna kaynamış su. Bir de Nursel'cim bunun üzerine taş alırsam iyi olur.
Dolma taşı vereceğim sana.
Biraz da tuz ekelim bunun üzerine.
Şunu üstünden koyarız. Bu dolma taşı özellikle şu an bunun için çok önemli.
Tamam.
Çünkü çiğden sardık ki hemen pıt açılıveriyor. Ağırlık olması lazım.
Tuz hemen hemen bir çay kaşığı kadar tuzunu bırakıyoruz. Lezzetli olsun diye.
Yarma su çeker.
Evet, oldukça çeker.
Yaprak da çiğ.
Şöyle bir görünsün. Şimdi altını açıp ağzını kapatıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz bunu.
Aynen. Piştikten sonra da süzgeçten geçirip şu muhteşem harçla birleştiriyoruz.
Onunla birlikte karıştırıyoruz.
Oluyor bize muhteşem eski bir yemek.
Muhteşem bir yemek. Evet. Yemeğimiz pişmiştir galiba. Ben bir bakayım.
Biraz altını da açık mı bırakmışız?
Altın.
<laughs> Bayağı neredeyse suyu bitmiş ha.
Şimdi. Tam pişme aşamasında.
Ay olsun bize.
Ay ay.
Pişmiş.
Pişmiş.
Renginden de belli.
Evet, rengi de dönmüş.
Oh, hiç süzecek bir şey kalmamış ki bunda. Hı? <laughs> Değil mi?
Amaç yeşil renginin gitmesi.
Kapattım. Hiç süzecek bir şey kalmamış.
Bakmak ister misin?
İsterim.
Çok sıcak. Şimdi şu anda pek lezzetli olmayabilir.
Oo. Ya gerçekten keşke bulabilseniz ve deneseniz. Bak taze fasulye tadı aldım.
Evet. Değişik lezzetli bir tadı var.
Çok güzel.
Şimdi biz bunu süzüyoruz. Hem yeşil suyu gitsin.
Hiç suyu kalmamış. Sıfır.
Yine süzmemizde
Yok ki aşkım, suyu yok. Ey bak.
biraz hem diriliğini sağlamış olur. Kahveye dalınca bunda aslında unutmadık ama manzara bizi her şeyi unutturdu.
Kahve değil, manzara bizi yaptı bunu. Bir de altını çok şey bırakmışız. Ay çok güzel olmuş ya. Öf, çok beğendim.
Şimdi bunun altını açalım. Bunu açıyoruz. Biraz yine bir çay kaşığı diyelim.
Ha, bunu hiç tuz atmadık, doğru.
Tuz atmadık, evet. Bir çay kaşığı kadar tuzunu atıyoruz.
Ay bu nasıl bir yemek oldu be?
Çok lezzetli olacak.
Bak beğenmezsiniz normalde, bu ne diyeceksiniz ama şu an görüntüye bakın.
Yani fasulyeyle.
Şöyle çok ellemeyelim, dağılır çünkü.
Evet. Şöyle harmanlayabiliriz. Evet.
Ya size nasıl lezzetli olduğunu anlatamam. Anca yaparsanız anlayacaksınız. Görüntüye bak. Ağzım sulandı konuşurken.
Yani çok az da karabiberi alırsam
Ya biz çok acayibiz ya kadınlar. Fasulyeyi toplarken kadının biri demiş ki şu yaprağı da ziyan etmeyeyim.
nasıl?
Şundan da bir şey sarı vereyim demiş. Ya çok tatlısınız ya.
Kadınların hayal gücü hiçbir zaman bitmediği gibi bunda da değerlendirmişler. Ben karabiber alayım. Çok az, yine bir çay kaşığı kadar da karabiberi koyuyoruz.
Pes.
Ve işlemimiz bitiyor.
Ne kadar ucuz Çok para harcamayacağınız ve nasıl lezzetli bir yemek.
Çok ekonomik.
Ben böyle bir şey yemedim. Gerçekten.
Beğendin mi? Beğendiğini çok sevindim. Yani oldukça sevdiğimiz bir yemek.
Şaka gibi.
Severek yediğimiz bir yemek.
Kapatalım artık.
Heh.
Hacı Mustafa hazır.
Hacı Mustafa'mız hazır.